Sizlerle bir arada olacağım. Saygıdeğer başkanlarım ve kıymetli misafirlerim.
Göreve geldiğim günden beri kent yönetiminde sürdürülebilir bir kent politikası oluşturmaya çalışıyoruz. Gıda ve suya erişim, toplu ulaşım, yoksullukla mücadele, afetler karşısında dirençli bir kent yaratmak, hayata geçirdiğimiz tüm çalışmaların özünde bunlar yer alıyor. Bizim için sürdürülebilirlik demek, ahde ve geleceğe vefa demek. 8500 yıllık mirası pırıl pırıl gençlerimize aktarabilmek ve İzmir'de değişimle uyumlu bir yaşam tesis etmek için çalışıyoruz. Ve bu döngünün uyum içinde devam edebilmesi için ne gerekiyorsa yapmak zorundayız. Eylül 2021'de İzmir'de düzenlediğimiz UCLG'nin Kültür Zirvesi'nde sürdürülebilirlikten çok daha kapsayıcı bir kavram ortaya koyduk. Döngüsel kültür. Şehrimizi doğasıyla uyumlu, birbirimizle uyumla beslenen, geçmişimizle uyumun temelleri üzerinde yükselen ve değişimle uyum içinde yaşamaya odaklanmış bir döngüsel kültür coğrafyası haline getirmek istedik. Tüm kalbimle inanıyorum ki Ege Genç İş İnsanları Derneği'nin düzenlediği sürdürülebilirlik ve gelecek konularına odaklanan bu buluşma bir iyilik hareketi aynı zamanda. Bu zirveyle gençlerimizin bu ülkeden umudunu kesmemesi ve umutlarına kol kanat germek için bir adım öne çıkmış olacağız. Geleceğin Türkiye'sini inşa etmek için elimizi taşın altına koymak mecburiyetindeyiz. Eminim ki yaptığımız ve yapacağımız işler kentimiz, ülkemiz ve dünyamızın geleceğini belirleyecek kilometre taşları olacak. Bu yolda aklını ve vicdanını ortaya koyan herkese sonsuz teşekkür ediyorum.
İşbirliği içerisinde yürüttüğümüz tüm projelerimizde üyelerimizin ticaret hacimlerini geliştirip kentimizin ekonomisini büyütürken yeşil ekonomi prensiplerine sadık kalıyor, süreçlerimize en son teknolojik gelişmeleri adapte ederek verimliliği arttırıyor ve de yenilenebilir enerji kullanımında yaygınlaştırmaya büyük özen gösteriyoruz.
Dinamizm bize sürati çağrıştırıyor. Hızlı hareket etmeyi, yetinmemeyi, zorlamayı, daha fazlası ve daha iyisi için uğraşmayı. Ama sürat yaparken de dengemizi koruyamazsak bu yolun sonunda bizi kaza ve felaketlerin bekleyebileceğini de çok iyi biliyoruz. İşte o dengeyi bizim için simgeleyen unsur da sürdürülebilirlik.
Tema Vakfı'na, tekrardan Sayın Başkanlarımıza ve sponsorlarımıza.